Rüyada zatürre görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Zatürre görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada zatürre görmek. Zatürre bakınız, göz hastalığı, verem. Rüyada zatürre hastalığına tutulmuş birini görmeniz veya bu hastalığa tutulmanız, bir yakınınızın hasta haberini alacağınıza veya bir dostunuzun ameliyat edildiğini işiterek onu hastanede ziyarete gideceğinize işarettir. Devamını, Rüya Tabirleri kitabı nokta com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.